Selam gençler, bu videoda iki kişiye 50 World Lock çekilişimiz var. Katılmanız için yapmanız gerekenler kanala abone olmak, bildirimleri açmak, bu videoyu beğenmek, yorumlar kısmına Grow ID World Name'inizi yazmak. Geçen videonun kazananlarını zaten ekranda şu anda görüyorsunuz. Bir de ucuz şekilde Diamond Lock almak istiyorsanız Instagram adresimiz Ucuz Grow Shop. Bir Diamond Lock 9 liradan satıyoruz. Ve şöyle bir kampanyamız da var. Innel ve Tosta kart kullananlar için minimum 5 TL ve üstü alımlarınızda bir Diamond Lock 8 liraya denk geliyor. Hadi videoya geçelim. Herkese selam. Bu videoda otomatik farm world nasıl yapılır onu göstereceğim. Ama videoyu geçmeden önce 1 ya da 2 ya da 3 saniyeni ayırıp kanalıma abone olursan beni çok mutlu etmiş olursun. Videoyu izliyorsun ama kanala abone olmuyorsun. Lütfen kanala abone ol. Hadi nasıl yapıldığına geçelim. Öncelikle arkadaşlar bir tane Dirt World alıyorsunuz. Dirt Farm World'ü. Ondan sonra bunları kırmaya başlıyorsunuz. Burada 3 blok kalacak şekilde. Ben buraları hızlandırırım ya da laps diye geçerim.
Take me in smoke, breathe me in and let me go. Filling the lungs inside you, and the blackened eyes make my way into your mind. Just to know what you knew. Restless every time we start locking eyes. Oh, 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 lost control. Oh, it's paradise with honesty.
World'ün iki tarafını da kırdım. 3 blok kalacak şekilde. Şimdi yapacağım adımları yüksek ihtimal ben hızlandırırım. Ama siz yavaşlatıp takip edin nasıl yapıldığını. Hadi.
Let the darkness take control. Let the darkness take control. Darkness take control. May the darkness take control. Take me in smoke, breathe me in and let me go. Sink to your heart to find you. Open up your eyes till you're blinded by the lies. So you can see what you do. Restless every time we start locking eyes. Oh, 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 lost control. Oh, Is paradise with honesty, but I out in the dead of the night. Teardrops on the floor. The pain is over. Feel the darkness take control.
Evet arkadaşlar, World'ü bitirdim. Öncelikle otomatik farm World yapmanız için 3 tane gerekli iteminiz var. Birincisi Chicken Plow. İkincisi şu ismini söyleyemedim. Slippery, Chemical bilmem ne. Üçüncüsü de bir adet traktör. Bunları zaten isimlerini net olarak ekrana koymuşumdur ben hangi item hangi isimde diye. Neyse. Bu otomatik seed ekmenizi sağlıyor. Bu ise sizi kaydırıyor böyle. Allah nereye kadar şey yaparsa artık. Neyse, ben de hemen böyle seedlerimi ekeyim böyle. Sadece bir kere D'ye tıkladım ve kendi kendine gidiyor. Yani hiçbir şeye tıklamanız gerekmiyor. Hiçbir şeyiniz yapmanız gerekmiyor. Magplant'ınız varsa çok işinize yarayabilir. Yani uğraşmazsanız daha az uğraşırsınız. Onun dışında Magplant'ınız yoksa World'ün hani iki blokta bir 200'er seed ekerseniz, yani 200'er seed koyarsanız otomatik olarak o onları alır, onları alır, onları alır. O şekilde sürekli diker durur. Yani mesela ben 100 küsür tane seed ekmişim. Mesela 200 tane olsaymış buraya gelecekmiş. Şu olduğum yere. Buraya 200 tane daha seed koyarsınız. Onun altına 2. 2 altına da bir tane 200 tane daha, 200 tane daha, 200 tane daha. Bu şekilde şey yapabilirsiniz. Otomatik dikim yapabilirsiniz. Otomatik dikim konuşamadım. Harvest'imiz de aynı şekil. Gördüğünüz gibi traktör alıyoruz. İşte ismini söyleyemedim. Psiko şeyi giyiyoruz ve böyle devam ediyoruz. Yani bunu hani ya oyundan disconnect yiyeceksiniz. O şekilde gidersiniz. Düşersiniz. Onun dışında ghost yerseniz yavaşlarsınız hadi. Başka klavyeye tıklamadığınız sürece bu böyle gider durur. Yani portal mortal da ekleyebilirsiniz. Başka world'lere de gidebilir böyle. Hani harvest yapıyorken çok işinize yarar. Yani mesela bu şekilde bir world'ü designladınız. Ondan sonra En sonundan işte başka bir portal. Onun altına bir lava daha koyarsınız. Oradan direkt başka world'e başlar. O şekilde yani harvest yaparken çok işinize yarar. Mesela okula gidiyorsunuz, farm yapıyorsunuz. 10 tane farm world'ünüz var. Koyarsınız abi, bilgisayarınız açık. Hop o kendisi kırar. Bir geldiğinizde kırılmış. Sadece onun toplaması var. Tabi toplamaya üşenmeyen biriyseniz. Farm yapıyorsanız üşenmiyorsunuzdur zaten. Neyse, bu videoluk bu kadardı. Bu tarzda videolar istiyorsanız lütfen yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Yani daha başka içerikler istiyorsanız, mesela video örnekleriniz, önerileriniz pardon. Video önerileriniz varsa bunları yorumlar kısmında yazın. Ben bunları görüyorum. Hani çekebiliyorsam çekerim yani. Hani eğlenerek çekebiliyorsam çekerim. Onun dışında topluluklarımı takip etmeyi unutmayın. Topluluklarımda sürekli olarak WL dağıtıyorum. Belki şansınızla siz de kazanırsınız. Neyse, bu videoluk bu kadardı. Görüşmek üzere bir dahaki videoda. Bay bay.